O zaman hadi bakalım.
Remove any doubts in your head.
Hayır diyelim.
It's us or them.
Ruski, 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 yeah.
Rus değildir ya.
Roger that.
Green, where are you from?
O mu?
Green.
O Rus Rus değildir ya. Peki o Rus bu mu?
Long net. Ha, orospu.
Let's give it to them, boys.
O Rus bu. Niye hepiniz öylesiniz abi?
Throwing flashbang.
Ve
Grenade out.
B, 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 B.
Long clear.
Deploying flashbang.
az siktir, adam koşarak headshot çekti bana ya.
Go B, go B, go B.
Granit yediler var ya.
Banana.
Throwing a grenade.
Oğlum o nasıl bir koşuş lan?
Tıt tıt tıt. Nabız atıyor abi.
Vururuz be. Hallolur. Elim ayağım tutmuyor.
I go B.
Let's go.
Mid left. Solda abi.
Bakmıyor. Gitti.
Long 1 H1.
Short başı olabilir bu.
Dört başında yeşil var ya.
Yok yok yok.
B belki.
Long.
Long 1.
Bence long.
Long, long, long.
Gösterme. Gösterme.
Long geçti.
One right.
Kanka nereye?
Two car, two car.
Bu Onaço hile olabilir ha.
Hayır.
Vurdum da.
Dur be abi. Belli olmaz da şu anda.
There's no way.
Oynayalım bakalım, belli olur.
Ben bir el daha SSG çekeceğim.
Çekmeyeceğim ben. Deagle alacağım bir daha. Geri çekeceğim.
For Queen and country, man. Flashbang.
Üf!
Çok güzel.
Flashbang.
Bomba burada.
Burak flash'ın niye yok? Double açıyor.
Double push ses var.
Oradalar çünkü. Normal.
Double door. Lan sıksana oğlum.
Short, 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 short.
Lobo.
Low, very low. Short.
Bomb drop.
Ananı sikeyim.
Very, very low.
Bomb here guys.
Long'a gösterme.
Deagle vardı.
Bomb pit.
A side'e gösterme.
Burak benim Deagle'ım vardı.
Sen
Short.
Alma ananı.
oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Double door. Pit left. Right pit right. Abi AP almış olabilir, dikkat et.
Alsın kral.
Çok sıcak.
A mı B mi?
A.
Lower.
It's A.
Low. Two.
Deniz abi koş longa.
İkisi de low.
Longa koş Deniz abi.
Önden git. Önden git.
Bir de lower.
Git. Önden git.
Ön dediğin short değil yani.
Short.
Neyse
Short, short,
Short'tan gidiyor.
mor gitti oraya.
short. İkisi de low. İkisine de SSG ile vurdum. Geliyorum. Bekle.
Rampa rampa. Rampa.
Rampada AWP.
Helalsin be abi.
AP var abi. Serhat abi asist yazmasın hani ne oldu o adam? Ha?
Ben kendim vurdum oğlum adama iki kere.
<laughs>
Ötekine de ben vurdum ki.
Tokat atmış oğlum.
Searros artı Searros olacaktı ya. Niye asist yazmadın? Hem asist hem kill alacaktı belki.
Neyse bedavadan AWP'm oldu. Bak oha. 60, 97, 42, 100 vurmuşum. Bir tanesi yememiş sadece benden. Beleş AWP'mi de aldım.
Easy.
B'deyim ben.
Şu.
I go B. Sana midi söyleyeceğim abi.
Neyse para dursun ya. Bu adamı atmayacağım.
Окей, orospu.
Move it, move it.
Küfür mü etti oğlum?
Ne dedi lan o?
Okey orası dedi abi. Mid left.
Grenade out. Incendiary. Deploying flashbang.
Ne istedin ki abi?
AWP.
Grenade out.
Yeşil çok konuşuyorsun abi sen.
Throwing smoke.
Dark.
Evet abi.
Öldü.
Bu Onuachu harbici hile olabilir ha.
Diyor dedim ben sana oğlum.
Şakasız.
Lower maybe.
Decoys out.
Lower'dan ben işte doymuyorum abi. Evet, lower.
Flashbang.
Diyordum sana var ya.
Flashbang. That's a piece of cake, so it is.
Yeşil. Green.
Throwing flashbang.
Aa, Deniz almamış. Deniz abi.
Hı.
Bana atsana bir tane drop.
Atayım ben. Benim param var.
Aldım ben. Aldım sana Deniz abi. Yerdeki müdür al.
Oğlum. Deniz M4 al. Aynen. Atarım paranızı.
Oğlum benim avgumu alıyor.
Remember, this isn't the killing house anymore.
<laughs> Ben dürbünün olmadan göremiyorum oğlum.
Yapmaz abi. Görsün görsün bir şey olmaz.
Mid yok. Seri oyun geliyor.
Mid sol.
Laying down smoke.
Up mid'de.
Mid yok ya.
Throwing flashbang.
Long 2.
Grenade out. Throwing a grenade.
Hiçbir şey yapmaz.
A side, A side.
Ben de bundan keyif
Go A side.
Silah düştüm abi.
Throwing flashbang.
2 long'da M4'üm var.
City. Bomb city, bomb city, go B.
Incendiary.
Maybe B.
Adamlar shortta.
Short. Short, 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 short.
Ya ananı avradını ya.
Görmediniz bunu.
Gördük. Az siktir, asıl bunu görmediniz. Bak şimdi.
Ne ya?
O neydi abi?
Ah! Sıktım sıkamadım.
Şey. Tıraş oldu Serhat abi.
69 vurmuşum orospu çocuğu.
Tahmin ettim ben onun orada oldum da. Bunlar şimdi midden beni vurmaya çalışacaklar.
Shut up idiot.
It's
That's a no.
Geri zekalı mal.
Shut up bro.
Yes, shut up idiot.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Öleceksin. Beni blokluyor mavi kimse.
Ha?
Mavi beni blokluyor kimse.
Ruski gay porn.
Bombayı aldı.
Throwing fire.
Bomba burada.
Deniz abi yanacağım.
Sağ ol ya.
Bombayı aldı kaçtı.
It's one bro. Green.
Abi short'a bakıyorum ben.
One pit. Be careful bro, don't die.
Serhat abi apı var mı?
Sen midde kalsana mavi.
Laying down smoke.
Yok, short çıkıyorum ben.
Throwing fire.
One here, one here.
Fire in the hole.
Ha?
Throwing flashbang.
Deniz abi koş koş. Long'dan koş Deniz abi.
Ramp 2. Good one.
Sağda devam et.
Ramp 1. Ramp 1.
Koş.
Abi. Rampa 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 rampa. Ramp ramp ramp.
Koş koş bıçakla.
Good. Side'da last side.
Adam asaytti abi.
Biliyorum, biliyorum.
Bunda nasıl vuracağım lan orayı?
Sen ses yap Serhat abi vurursun.
Yapma, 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 yapma. Burada adam.
Kutu arkası.
İkinci box abi.
AWP'si var Deniz abi. Helalsin be abi.
Nasıl vuracaksın değil mi?
Abi.
Deniz abi nasıl vuracaksın değil mi?
Oo helalsin be abi.
Al AP al AP al abi al. Deniz abi yere at çekeyim ben onu.
Helalsin be abi.
Green.
Ya salın adamla uğraşma ya.
Idiot green.
Sal abi adamla uğraşma ya.
Diyor.
Fuck off green.
Al, ben atayım mı sana?
Go, go, go!
Yok.
Yok.
Geçti artık. Bloklama.
Green. Bırakamadım abi, geçtim işte.
Flashbang.
Yapma lan.
Midi vurdum.
B.
Bomba bende. Bomba burada.
Geliyorum.
Abi.
Bombayı düşürdüm.
Incendiary out.
T-Base'de bomba. Burada.
Değil mi?
Evet. Vurdum. Yine bombayı vurdum.
B'de seni vuracak şimdi.
Up tunnel low HP. Üstüne abi low. Abi şey efendim birisi ya.
Abi bomba burada, siz adama gidiyorsunuz.
Abi B'den seni vurmasınlar diye gidiyorum buraya.
Yok gitmeyin iki kişi. Mide oynayacak adam.
Birisi abi, birisi low ya.
İyi, yeşili bıraktım burada.
Birisi burada. Öldü.
Tamam diğer low abi. Low burada veya üst tünelde.
Bombayı vurdum zaten.
Ya da beyaz kaçtı.
Abi B'ye iki kişi gidip iki kişi geliyorsunuz. Nasıl olacak bu iş?
Ya yeşil kim? Bilmiyorum ki. Yeşil Rus abi.
Green, what are you doing bro? Go be safe.
Go B6.
Adam geri zekalı amına koyayım ya.
I flash free.
Deploying flashbang.
Alt tünel. Adam alt tünel.
60 yemiş.
3 vurdurdunuz bana amına koyayım ya. Ayıptır ya. Ben yaşlı bir erkeğim. Öyle Erel 3-5 vuramam yani.
Fuck off green.
Oğlum bırak adamla uğraşmayı. Şimdi çıkacak amına koyayım.
Attısı bak.
4 kişi oynayacağız ya.
Idiot.
Al ben atayım sana ya.
Bana silah atsana bir tane.
Go, go, go.
Benden istesene, sen niye herifle uğraşıyorsun ki?
Kendi atıyor. Ben şey ki kendi silah atıyor şerefsiz adı.
Throwing smoke.
Mid bakmıyorlar abi. Onu öğrendiler en azından.
Throwing fire. Grenade out.
Oyun be.
Bir.
Gösterme, gösterme, vuracağım.
Deploying flashbang.
Birini kaçırdım. Ekolar, ekolar.
Throwing a grenade.
Bir side last side.
Kendimi granitledim abi.
Door side.
Flashbang.
Birisi çıktı abi. Aynen.
Shut.
Vurursun ha. Vurursun. İçerideler. Oynaman lazım. Biri sağında duydum.
Tamam diğer side'da abi. Abi şeyin altına bak.
Sağında.
Window altına.
Büyük ihtimalle smoke'da olabilir. Smoke.
Tamam tamam. O demiş.
AWP'm var, onu alın abi.
Yere.
Çözün. Dışarıda.
Atma. AP yeşil kapacak. Atmayın. Atma yeşil kapar.
Solda. Solda, dışarıda, solda. Aynen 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 orada.
AP atarsanız yeşil kapar abi. Ona göre bak.
Yok ki burada.
O iyice kapıyor.
Arkandadır abi. Bak sağına soluna. Orada değil de AWP.
Yok abi. Gitmiş.
Almış ki.
Ben benim AWP'mi aldım.
Atarsan kapa bak ona dikkat et.
Bir tane de atabilirim.
Atma. Atma bana AWP at.
Heh, aldı tamam. Kalmadı şey sana.
Atma abi. Gerek yok. Ben atayım, paranız var mı?
Ben bir basacağım abi. Var var.
Let's move out.
Midi göremedim ben.
Şöyle deneyeceğiz. Yok çünkü. Seri long geliyor.
Laying down smoke.
Mid rush. Mid'e flash geldi.
Deniz abi çok güzel bir smoke.
Incendiary out.
<laughs>
Öcümü aldım senden.
Evet ben çıktı mı?
Mid smoke'lu.
Abi ben şu an
Mid smoke.
Ne var?
Lower.
Bir tane düşmedi. Üstüne bomba üstüne ya.
Nice blue.
Shut up.
Nice aim.
Shut up. Idiot.
Good play.
Ya senin gelmişi kes lan.
Delete game, please play Roblox and Minecraft.
Vallahi kes.
<laughs>
Burayı kurmamışlar ki abi ya.
Heh?
Ha.
Gitti. Minecraft koymuş.
Bomba bizde abi. Mid'e bak. Mid'e bak. Mid'e bak.
Ananı sikeyim, adam short'ta ne alaka?
Abi adam burada değil zaten bir tanesi ki.
Rusya bitches.
Throwing smoke.
Ben attım smoke.
Idiot. Konuşuyor mu?
Mid temiz abi.
Tamam mid'e bak. Mid'den başka hiçbir yere bakma abi. O lower'dan oynayacak büyük ihtimalle zaten.
All right.
Yeah.
Bu arada AWP var. Alayım ben hadi onu. Ben o maviyi mütleyeceğim, yeşili mütleyeceğim ya. Salak salak konuşuyor onları.
Bir tane avcı alabilir miyim Deniz abi?
Atayım mı?
Teşekkür ederim.
Lan
Thank you so
Baytar al şunu Baytar.
Let's
freaking much.
Al şunu sat onu amına.
have at it, mate.
O ne ya? Para var istesene oğlum. Mid yok.
Edeyim.
Grenade. Throwing smoke.
Mid yok.
Incendiary. Grenade out. Throwing flashbang.
Mid to be gelecek bunlar.
bizi ben atmadım bu sefer.
Incendiary.
Evet. Oy ana.
Incendiary out.
Short. Oyun short.
Throwing a grenade.
Bunlar gerçek mal ya.
Throwing fire.
Bir go kal B'de, kal B'de. Baytar B'de kal.
Abi orada çıkıyor. Logoda işte ben.
Champion.
Tamam abi adam döner ya. O yüzden kal diyorum. Parası olmayan var mı? Atarım.
Ruski, Ruski.
Bak Bruski.
<laughs> Oğlum sövme adama. Uğraşmayın bak.
I love Russian people, bro. I love Russian people.
Çıkacak adam ondan sonra 5 vs 4 oynayacak diye geçince.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Gerçi zaten 5 vs 4 oynuyoruz da.
Yani.
Smoke.
Mid bakmıyorlar abi. Onu öğrendiler en azından bak.
Incendiary.
Bir şey öğrendiler.
Laying down smoke. Grenade out.
B geliyorlar.
Grenade. Fire in the hole.
Into.
Incendiary out. Throwing flashbang.
Yanıyor içerisi.
Grenade out.
Bu benden size gelsin.
Yap böyle green.
Throwing smoke.
Abi sarı mükemmeldi.
Yok gibi.
Nice. Güzelsin be oğlum.
One in the clear, lads.
Abi 40 24 6 38.
Oha.
Incendiary out.
102, 19, 49, 25 hepsine vurmuşum bu arada. Atarım parası olmayan varsa.
At.
Ne istiyorsun?
Delete game, bro.
At M4 at.
Blue, delete game, bro.
A, A, S, S mi normal mi?
A4 A4.
Move it, son.
Attım al hadi al.
Ben A1'e çok fazla abi.
Şuraya bir yere
Delete game, bro.
Yok yemedim.
A4S Zeus Meus attım.
Laying down smoke. Throwing fire.
Gidiyor.
Smoke. Deploying flashbang. Incendiary.
All over çıkamayacak abi.
Throwing a grenade.
Game, bro.
O ne lan?
Ay göremedim. Göremedim. Kendi salaklığıma öldüm.
Adam yukarı doğru ya.
Normal oğlum. Adamlarda bir şey yok.
Yok yok. Oyunun hatasıyla. Adamı vurdum. Adam yukarı çıktı merdiven yukarı bir daha vurdum adamı.
Thank you bro, thank you. Love you bro.
<laughs>
Yeah, blue, blue, delete game bro.
Blue delete game.
Flash PC. Green.
Kral şöyle yapmamız lazım. 3 kişi long, 2 kişi short koşmamız lazım.
Delete Windows. Delete Windows. Green. Idiot Green.
Attığın smoke skin gitti nereye çarptı ya.
Gördün mü az önce? Bir saniye.
Aim sal abi.
Idiot. Short.
Aynen abi.
Mid mid. Short değil.
A porn.
Short'ta da var, short'ta. Aynen abi.
Ne var?
Blue bro, A porn.
Aynen abi. Tam olarak böyle koşun abi adamların üstüne, olur mu?
Burak.
Bak yine aynı şeyi yaptınız.
Blue, delete game bro.
Bir şey yapmadık daha biz.
Abi bir şey yapmadık dediniz. Biriniz midde çatışıyor.
Mide bakayım dedim, midde öldü.
Adamda USPS var. Tek yiyorsun zaten amına koyayım kafaya geldi. Biriniz short'a koşuyorsunuz bombayı kurduktan sonra.
O ben değilim. Mor koşuyor şortu abi.
Ben ne koyayım bir round ona?
Ben değilim abi. Ben SSG'yi çektim. Oynayacağım.
Burak bombayı alsana. Flash yok Deniz abi. Flash yok Deniz abi.
2B var. Vurmayın. Vurma White Vurma White.
Guys,
Oyununuzu
Yakın şerefsiz.
guys.
oynayın amına koyayım ya.
Green, please bro.
Bir kişi var. Long'da bir kişi var.
What are you doing bro? What are you doing idiot?
Fuck off
Blue, please, please, blue. Please bro, şey green. Please stop bro.
Idiot. Bitches idiot.
Ya abi uğraşmayın adamla. Bak kazanacağımız oyunu vereceğiz ya. Bırakın ne hali varsa görsün amına koyayım ya.
Go, go be, blue, green, come in, come with me, come with me bro. Green, come with me. Yeah.
Bir tanesi burada.
One people B, go.
Az siktir headshot gitmedi ya.
Sağına çarpalım.
Long rush one.
Blue, blue, come with me, come with me bro.
Önünde adam var. Önünde adam var Burak. Bıçakla koşma Burak. Burak.
Ananı sikeyim.
Asla. Bizim takım asla bir kere de bir infoyu anlamıyor amına koyayım.
Okay. Nice try, nice try, man. Nice try.
8 kere söylüyoruz öyle.
Delete game, bro.
Şu longa koşar mısın Ali?
Atsın abi. Koşamam, koşamam.
Koş Ali. O all long go flash.
Go long, I will flash gate.
This is what we have been working for.
Ben kör ettim abi, oyna. Atma o grenade'i.
Son araba var.
Ananın amı ya. Ne evladı.
Abi bir sıkın artık ya. Bir sıkın ya. İki kişi koşuyorsunuz arkamdan ya.
Görürüz abi niye sıkalım? Ninja.
Görmüyorum bir şey.
Ninja. Ninja.
Second box'ta. İkinci box'ta.
Kutuya sık. Soluna. Ben en son short oynadım. O adam short'a gitti. Göstermez sana. Sağda. Yakın. SSG var elinde.
Atladı. Atladı.
Solda o aşağıda bekliyor. Altında da M4 var.
Enes var orada.
O adam burada bu arada. Arkandan gelecek.
Here.
Evet, kapıdan ses aldım ben.
Ananı sikeyim.
Ben olsam ses yapıp mide rushlardım. Yakın olabilir Burak. Geliyor, gördüm. Gördü bence ama.
Nerede?
City'de ayağı gözüktü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sebep? Çık. Çık.
Görmüş ki.
Learn to play, man.
Görmemiş, iyi bari.
Green, green, it was for you, bro.
Aha, bana SSG geldi. En sevdiğim. Abi ben B'ye fake smoke atayım. A long'a oynayın ya.
<laughs>
Ben B'ye fake smoke attım abi, oynayın. Mid rush gelecek.
Mid yok.
Helal be abi.
Sen gördün lan.
Yeşil sal gel.
Gördüm.
Kaç behind report.
Ninja, ninja.
Tamam bekleyin. Yanıcı var, her şey var.
Dur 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 dur.
Burada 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 adam burada. Smoke'ta smoke'ta.
Kaç behind report.
Çıkmadı daha.
Bekle, grenade atacağım, açıkta kalacak.
Öldü.
Bomba yedim.
Mid mid last abi zaman gerizekalı.
Buraya gidersen gelsin.
Bana da sisten sıktı yani.
O kime sıktı la? Kim lan?
Bana bana.
Long'da adam.
Değil lan, ben sıktım oraya.
Ben ses duydum sanki ya.
<chuckles>
Oğlum karşıdan nereye bakıyorsun lan?
Short, shortmuş o zaman. Mid değilmiş. Yanlış duymuş. Green, please play game bro. Okay.
Green fire.
Don't damage, please play game.
Move it, move it.
Çık çık çık.
Zaten short'umu attı. Attı
Aha.
Çok iyi amına koyayım. Amına koyduğum.
Bu ne yapıyor la burada?
Short'ta biri. Last short,
Short short.
Yok mu?
last short.
Yakın.
Bomba bekliyor.
Sen kur abi sen.
Atma o flash'ı.
Ben kur diye attım abi.
Bomba yok ki abi, ne kuracak?
Abi bomba nerede?
Abo. <chuckles> Bombayı nereye attınız lan?
Ağzımın içine flash attın adama, headshot atacak ya.
Ben de çökünce bomba kuracağım diye bıraktım.
Seni long sanıyor.
Oh bro, I make him MacBook.
O alırsın ya.
Dedim ben sana seni long sanıyor diye.
Sanat işareti çıkmadı.
I love Russian girl.
Havada vurmadım çünkü ayağı yerdeydi.
Adamın.
Karakterin. Abi şunu bir alın da. Ben AWP oynayacağım ya.
Green, delete game bro. Green, delete game bro.
<laughs>
Yeah. I support Ukraine.
Kankam bomba geliyor.
Ben o Green'e bir kick aldı mı
Bomba geliyor.
Deniz abi çık oradan. Deniz abi çık oradan.
flash atacağım ben ona.
Nereden çıkayım? Dışarı mı?
Abi çık oradan. Çık abi.
Smoke'u açacağım. Çekil. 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 Pite bak.
Mid'de bir kişi var.
Gidiyor.
Atma lan. Atma, adam burada lan.
Burada.
Atma o yanıcıyı. Ne anlamı var ki o attığın yanıcının?
Kuramadım bombayı. Short.
Sağda adam. Oha.
Abi peş peşe sıkınca gitmiyor öyle.
Ananı satayım ölmedi arkadaş.
Short, short, short.
Adama sıkmıyor ki amına koyayım. Adam diyor.
Aa, oyun kilitlendi bende.
Dikkat et de o adam pite bile geçmiş olabilir. Gelmez o adam zaten o. Pite diyorum ya şey. Ninja'ya çek. Ninja'yı çekle. Soldadır. Longa gidiyor. Git B'ye. Longa gidiyor. Git B'ye. Beni dinle. B'ye git.
Yetişmez abi. Döndüm artık bir şey.
Kur seri kur. Seri kur. Kur.
Abi kursana.
Kuramayacaksın oğlum.
Ah!
Ben olsam short'a giderim. AWP var halinde.
Sigma Sigma boy.
Eğil. Karın üstünden zıplar bakarsa görür kafanı. Hiç gösterme. Bekle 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 bekle. Helal.
Fuck off green.
Çok güzeldi.
Fuck off green.
Elinize sağlık. Teşekkürler YouTube.